İnsanlar sizi aşağılayabilir. İnsanlar size küfür edebilir. Ama sadece <laughs> karakteri düzgün olanlar sizden özür dilerler.
Ve o zaman Fugan'a da salladım. Dedim yarramla döverim seni. O da zaten dövüşlerle uğraşır. O da bana, bana karşı kin tutardı. Ersin Kurel'le sağladım. Onun din inançlarına, şeylerine bir defa kavga ettik. Ben gerçekten um, Fugan'ı yanlış yanlış tanıdım. Yanlış bilgiler verdi onun hakkında. Ee, bilmiyordum bile oğlu olduğunu. Ama maşallah aslan gibi oğlu vardı, delikanlı oğlu vardır. Anladım. Benim de çocuğum vardır. Yani neredeyse bunun yaşında. Yani gerçekten um, çocuklar benim için en önemli bir şeydir. Ya senden gurur duyuyorum. Kardeşinden de gurur duyuyorum. Yani şampiyon oldu. Özür diliyorum bro. Ben yani sosyal medya çok bir sahte bir dünyadır. Yani Savaş'ı da tanıştıktan sonra yani inanamadım yani böyle bu kadar klas adam çıkacağını. Eminim ki Fugan da öyledir. Kusura bakma kardeşim.
Teşekkürler hocam. Özür dilemek erdemliktir.